yüz kere top sektirme videosu.
Başardık dostum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çak. Ay.
İyi misin Luke?
Balonla sektiriyorum.
İyiyim iyiyim.
sekiz, dokuz, on,
Hadi yola devam edelim. Ay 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 ay.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Mesaj alındı. Ah Zetta, şimdi ne yapacağım ben?
otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç,
Parçaları yerleştirmek için zaman Ama yoksa neden buradalar ki? Ha, toplar gücünü oluşturdu. Tamam zaten.
otuz dört, otuz beş,
Düşünmem gerekiyor. İyi de Zetta olsa ne yapardı ki şimdi? Tamam ama Zetta'yı burada mı bırakacağız?
kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Arada bir hareket yapabilirim. Sekiz, dokuz, elli. Ali! Kardeşim az kalsın düşüyordu. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. Hadi iki yüz sekiz, elli dokuz, altmış, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki,
Tek yapman gereken tutup kaldırmak Luke. Ağırlığını düşünme bile.
yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş yedi,
Senin bir parçan gibi düşün yükünü. Konsantre ol.
Orada konuşmak kolay tabii.
seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç.
Becerilerin burada işe yaramıyor galiba.
İzleyin. seksen üç, seksen dört, seksen beş. İzleyin. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz.
Küçük bir av bulma vakti geldi dostum.
İzleyin. Sonra bir hareket yapacağım. doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir,
Ne yapacağız? Duvar yüzünden ilerleyemiyoruz. Henry olsa ne yapardı dersin?
yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz
Çok doğru. Önce düşünürdü. Sonra da...
yüz on,
Evet, bence de.
yüz on bir, yüz on iki,
Önce kristalin neden su damlası şeklinde olduğunu düşünürdü.
yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz. Bir dakika, bir duyuru yapacağım. Bu video eğer tam tamına üç yüz like gelirse, tam abartıyorum ama gelirse üç yüz kere çektireceğim. yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on yedi, on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz.
Ha! Bir yerde yanlış yapıyorsun.
Allah Allah.
Tabii ya. Enga kristalin şekliyle tavandan akan su arasında bir bağlantı kurardı. Duvardaki dalların neredeyse kusursuz bir şekilde tamamen uyum olmasını tesadüfe bağlamazdı.
Dur dur, rövaşatayı aslında daha iyi çekiyorum. <laughs> yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört. Lan lan ayağımdan kaçtı. Biraz da otur. yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz,
Ha? Ah.
yüz altmış, yüz altmış bir geliyor.
Ay, ah ne gündü ama.
Lan düşecek.
Çok yorucuydu.
yüz yetmiş,
Kollarımı hissetmiyorum.
yüz yetmiş üç.
Anlaşılan sen de kendini hortum yerine koymak zorunda kalmışsın.
Bu videoya kaç like gelirse o kadar top sektirme videosu.
Siz de mi?
Yaptırdıklarımız işe yarıyormuş meğer. Artık birbirimizden yakınmayı bırakırız herhalde.
yüz seksen, hatta söz verdim dört yüz sektiriyorum.
Söz veremem. Ama belki azaltabilirim.
Ne yani?
bir,
Tüm bu gösteri bu yüzden miydi? Bu yüzden mi o ağır çubukları ben taşıdım?
seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş,
İyi de bunu anlatmanın başka bir yolu yok muydu dostum? Burada güç gerektiren her sorunu anında çözen kişi o.
yüz seksen altı,
Ben değilim ki.
Demek benim ekip için ne kadar önemli olduğumu sonunda kabul etti.
yüz seksen yedi, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz,
Bunu senden
Ha, yani şey yani lafın gelişi konuştum işte canım.
yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı,
Tamam tamam güçlüsün, güç de lazım. Mutlu oldun mu?
yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz.
Bence bu kadar güçlü olduğu için sen mutlu olmalısın.
Arada bir hareket yapabilirim burada. Lan lan.
Oo.
iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, yüz altı, dört yüz sektirmek çok zor. yüz yirmi, yüz yirmi bir. Tuvalete böyle gideceğim. Şunu karnıma koyarsam. Lan lan düşme. Arkadaşlar iki dakika tuvalete gidiyorum. yüz otuz, yüz otuz iki, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, dünya turu, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört,
Benim davranışlarımda tuhaflık falan yok Fatma.
Ama Karolina ile konuşmuyorsun.
iki yüz kırk dört, iki yüz kırk.
Konuşacak bir şey yok. Emin misin? Fatma, senin anlayacağını sanmıyorum.
Allah.
Bütün projelerimi, çevreyle ilgili yaptıklarımı sosyal medyada paylaşmak zorunda değiliz.
İzle ve gör hareketi. Röveşat.
Bazı şeyleri önemli oldukları için yaparız.
Lan. <laughs> Gelmedi, denk gelmedi, bir dakika.
Başkalarını duyurmak için değil.
Bir daha yapacağım.
Emiray, video yapmayı sen de sevdin.
Doğru ama tüm enerjimi bu işlere verecek değilim. Karolina istediğini yapabilir.
Emiray, senin böyle davranmana inanamıyorum.
Dur düşecek.
O senin en iyi arkadaşın.
iki yüz kırk.
Bununla ilgili konuşsanız belki de...
Ay iki yüz altmış.
Zamanım yok. Yapmam gereken bir sürü şey var.
Ne gibi?
Şey işte. Bir şey. Eve gitmem gerek. Görüşürüz.
Oh, şu an oturarak da sektiriyorum. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört,
Haklısın abi. Başkaları da duyarsa daha çok dikkat çekeriz.
sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört gelsin böyle.
İşte bu yüzden daha fazla duyulmamız lazım. Zaten bu zamana kadar sosyal medyada hiçbir hareketimizin olmaması hataydı.
seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, bekleyin.
En başından bu işe girseydik şimdiye bir sürü takipçimiz olurdu.
seksen, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş,
Şey, bu arada Emiray'ın bu konuda ne düşündüğünü...
Sadece düşünmekle kalmasak diyorum.
altı, doksan altı, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç,
Tüm şarkımı ben söyleseydim kesin daha çok beğeni olurdu.
Videonun beğeni sayısı artmış.
yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, ay,
Jimnastikteki arkadaşlarıma beğenmelerini söylemiştim. Harika.
Harika falan. Sadece tanıdığımız
üç yüz, üç yüz
Xwedî cemê xwe,
insanlarla olmaz.
bir, üç yüz iki.
porê xwe û kilotê xwe li xwe ke, ez ê destê xwe bi te bikim.
Çok çok daha geniş kitlelere ulaşmamız lazım.
Aa, tam videodayım.
Evet.
Şu an dört yüz sektireceğim.
Son zamanlarda Emiray'la konuştun mu hiç?
üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz yedi, üç yüz sekiz tane videodayım.
Konuşmadım. Konuşsam durumun etkileneceğini tahmin edebiliyorum.
Videoyu kesme.
Aslında konuşsanız birbirinizi anlayacağınızı düşünüyorum.
Hı, hı.
Emiray her şeyi yaptıklarımızı duyurmak için yapmıyoruz diyor.
Peki kimse duymazsa nasıl başkalarını da harekete geçireceğimizi söylüyor mu?
Bekle anne.
Bu konuyu daha fazla konuşmayacağım Fatma. Benim gitmem lazım.
Nereye?
Şey, birkaç iş işte.
Şu an dört yüze yaklaşıyoruz.
Sonra görüşürüz.
otuzdayız. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış,
Aa! Aa! İnanamıyorum.
<laughs> Merhaba Bahadır.
altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş,
Murat abi, bana bahsettiğin sürpriz bu muydu yoksa? Nereden buldun bunu?
Denizdeki bir araştırma için fakülteden aldım.
of, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş
Beğendin mi?
Bayıldım.
üç, yetmiş dört,
E, ben de binebilir miyim? Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
yetmiş beş, altmış altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz,
Aslında onun için çağırdım seni. Herkesi toplayıp bir gezintiye çıkmaya ne dersin?
Sen dünyadaki en iyi kuzensin.
seksen, seksen bir, seksen iki,
Ama vazgeçer değilim.
Neden Murat?
seksen üç,
Emiray'la Karaca konuşmuyorlar. Bir araya gelmiyorlar bile.
Hmm, demek öyle. Ne oldu?
Aman saçma sapan tartışmalar işte. Ee,
seksen sekiz.
Öncelikle
Tamam,
sonra hep birlikte gidebiliriz.
dört yüz, dört yüz bir.
ben herkese haber veririm.
Dakika kaç? Tamam. beş yüz sektireceğim.
Kocaman bir yelkenli. Murat abi hep birlikte denize açılabileceğimizi söyledi.
dört yüz iki, dört yüz üç, dört yüz dört, dört yüz
Düşünebiliyor musun bana? Müthiş olacak.
yedi, sekiz, dokuz,
Görmen lazım Selim abi.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Kocaman olduğumuzu biliyor musun? Elleri Rüzgardan daha hızlı gideceğiz. Gördüğünüz zaman inanamayacaksınız. Harika bir yolculuk olacak. Hepimiz birlikte gideceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Pek düşünemiyorum.
yirmi altı, yirmi yedi,
Emiray'la Karaca bir araya gelmiyorlar ki. Biliyorum ama bunun için gelmeleri lazım.
yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Kocaman bir yelkenli diyorum.
otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz,
Şey, ben pek denizde olmaktan hoşlanmıyorum.
Nasıl hoşlanmazsın Fatma?
otuz dokuz, kırk, kırk bir,
Dalgaların üstündeki masmavi yolculuğumuzu düşün.
kırk iki, kırk üç, kırk dört,
Harika olacak. Gerçekten güzel olur. Değil mi? Değil mi?
kırk beş,
Ha? Değil mi?
kırk altı, kırk yedi,
Haklısın galiba. Haklıyım tabii. Her zaman haklıyım.
elli bir, elli iki, elli üç,
Teşekkürler Orhan amca.
Ne demek Karaca? Yine bekleriz.
elli dört, beş,
Merhaba Bahadır.
Merhaba Murat abi.
Yelkenlinin haberini aldın mı?
elli yedi,
Eminim Bahadır tüm mahalleye söylemiştir.
Söylemez mi?
Haberim yoktu.
Karaca bir keşif yolculuğuna çıkmak istiyor.
altmış bir, altmış altı.
Araştırmamda bana yardımcı olabilir misin? Tabii. Bu iş için en uygun kişi sensin. İkinci kaptan olmaya ne dersin?
İkinci kaptan mı? Tabii ki gelirim. Ne zaman?
Sen ne zaman hazır olursan.
Hemen. Şey, önce ekmekleri eve bırakayım. Annemden izin alayım. Hemen görüşürüz.
Çok iyi olur. Doğrudan sahile gel.
Bayağı çok oldu.
Murat, bir şeyler mi planlıyorsun?
<laughs> Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor amca.
Yemin ederim şu ana kadar on kere hareket yaptım ve beş yüz oldu. bin yapacağım lan bu videoya özel. Umarım iki dakikada sektiririm. Altı yüz, altı yüz bir, altı yüz iki, üç.
Murat abi, başkasını bekliyor muydun?
Bir yolcumuz daha var Emiray. Sorun olur mu?
Yo, niye olsun?
Ah!
Geldim Murat abi.
<laughs> Hoş geldin ikinci kaptan.
Uh!
Yola çıkmaya hazır mısın?
Evet.
Hadi atla bakalım.
Şuramda tutayım. Biraz mola. Arkadaşlar mola verirken
O kadar heyecanlandım ki.
tere bak abi.
Acaba Murat abi ne zaman hazır olur?
Son gördüğümde bayağı hazırdı.
O zaman biz yola çıkarız.
Çok kötü. Yedi yüz, yedi yüz bir, yedi yüz iki,
Onlar zaten yola çıktı Bahadır.
Kimler?
Murat, Karaca, sanırım Emiray da var.
yedi yüz üç, yedi yüz dört, yedi yüz beş.
Ne?
Bir küçük bir keşif gezisi yapacaklarmış.
İnanamıyorum ya. Biz olmadan nasıl giderler? Yapamazlar. Sonra görüşürüz baba.
Oğlum şu an elli bir ki elli üç,
Aradığımızı bulduk. İşte burası.
Murat abi, deniz nasıl bu kadar çok kirlenmiş? Şu lekelere baksana.
sekiz sekiz bir, sekiz iki.
Yoksa yine Zeka ile Ruhi bir işler mi karıştırıyorlar?
<laughs> Hayır Emiray, hayır. Bu kirlenme değil.
Hala sektiriyorum.
O gördüğün lekeler planktonlar yüzünden.
Biraz ben videoyu durdurup dokuz
Emiray yine karınca varıyor Murat abi. Aklımda
Hı.
dokuz yüz doksan dokuz bin çok. Hani bunu da bu video için yapıyorum.
Gerçekten denize açıldıklarına emin misin Bahadır? Hiçbir şey göremiyorum.
Bu kadardı, bay bay.